Cümleten selamun aleyküm. Çok değerli bakanlarım, komutanlarım, kıymetli valimiz, değerli milletvekillerimiz, il başkanlarımız, belediye başkanlarımız, güvenliğimizi sağlayan emniyet kuvvetlerimiz, güzide basınımız, hiçbir parti ayrımı gözetmeden milli ve manevi değerlerimizi muhafaza eden, bu meydanları dolduran alperenler, ülkücüler, akıncılar ve değerli milli görüşçüler, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin temin, teminatı olan biricik yavrularımız, hepinizi önce şahsım ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan'ın selamlarıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sözlerime başlamadan önce bayrağını, ezanını, milli ve manevi değerlerini korumak için on beş Temmuz gecesi hainlere dimdik duran, canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Bu uğurda gazi olan kahramanlarımıza ve on beş Temmuz destanını yazan aziz vatandaşlarımıza sevgi ve şükranlarımı sunarım. Şanlı tarihimiz destanlar doludur. Nasıl ki ecdadımız Haçlılara ve emperyalizme karşı hep birlikte zafer kazandıysa, milletimizin iradesine sureti haktan görünerek darbe yapmak isteyen hainlere Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla meydanlara çıkan aziz ve şerefli milletimiz geçit vermemiştir. Geçmişte ülkemiz nasıl ki tam bir atılım yapılmaya kalktığı zaman altmış darbesini siyaset sahnesine soktular ve bu ülkede başbakanımızı ve iki bakanımızı astılar. Bunlar eğer ki bu fırsatı buldukları zaman bu yapmak istediklerinden asla geri durmuyorlar. bin dokuz yüz on beş doğumlu, bin dokuz yüz on beş Eskişehir doğumlu olan Hasan Polatkan'ı ne yaptılar? Astılar. Onun arkasından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında rahmetli Erbakan Hoca siyaset sahnesine çıktı. Dedi ki Avrupa Birliği değil, biz mutlaka İslam Birliği'ni kurmalıyız dedi. Bakın arkadaşlar, Amerika birleşmiş, Birleşmiş Milletler birleşmiş, Ve Avrupa birleşmiş. Bunlar kime karşı birleşmişler biliyor musunuz? Dünya Müslümanlarını yok edip, onların ülkelerini işgal edip, onların enerji kaynaklarını sömürmek için birleşmişler. Peki bizim Allah'ımız bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir, namazda okuduğumuz Fatiha'mız birken biz niye bir olamıyoruz, niye İslam Birliği'ni kuramıyoruz diye yola çıkan bir milli görüş hareketiyiz. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Erbakan hocamız bu milli görüş hareketini başlatmış ve yetmiş üç yılında hükümet ortağı olmuş. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nı şanlı ve şerefli ordumuzla başarmış. Onun arkasından ağır sanayi hamleleri ve fabrikalar adımlarını atmıştır. Bu dünya siyonizmi ve emperyalistler boş durmamışlar. Sağcı ve solcu diyerek kardeşi kardeşe düşman etmişler ve bunun arkasından da seksen darbesini gerçekleştirmişler. bin dokuz yüz doksan beş yılına geldiğinde rahmetli Erbakan hocamız birinci parti seçilmiş ve elli dördüncü Refah Yolu hükümetini kurmuş. Hemen ilk yapmış olduğu icraatlardan bir tanesi P K K'nın ana kucağı olan çekiç gücü ülkemizden kovmuş. Avrupa değil İslam Birliği diyerek İslam Birliği'ni kurmuş. Faizci kapitalist düzen değil adil ekonomi düzenine geçeceğiz diyerek faizsiz ekonomi sistemini ve havuz sistemini kurmuştur. Eğer ki biz evlatlarımıza şanlı geçmişimizi, tarihimizi anlatmazsak bu dünya emperyalizmi fırsat bulduğu zaman darbe yapmaktan asla geri durmayacaklardır. Bir insan Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup ya Konstantin beni alır ya da ben Konstantin'i diyerek atını denize sürmeden, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyit Çavuş olup iki yüz elli kiloluk mermiyi ya Allah diyerek namluya sürmeden, bir insan Sakarya'nın siperlerine girmeden ve Kıbrıs'ta düşman tahkimatının arasından geçmeden milli görüşün ne olduğunu anlayamaz diyordu Erbakan hocamız. Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Necip Fazıl'ın bir şiiriyle sözlerimi tamamlıyorum. Tohumu saç bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Ey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın.
Eski çamlar şimdi Noel ağacı, dağlarda, dallarda eğrelti yaprak utansın. Uslata kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanmayın, sanmayın ki bu teker kalır tümsekte. Gün doğmuş, gün batmış, zafer bizimdir, zafer İranlarındır, zafer yakındır diyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.